Güzel orta gol getirir. Furkan. Furkan'dan Burak'a. Sebat Spor atağa kalkıyor. Gol. Evet sevgili seyirciler, Sebat Spor gol attı. Dakika 9.30. İlk gol ilerliyor. Veysel orta. Sebat Spor bir atak geliştiriyor. Şut. Sağ kanata güzel bir pas. Sefa. Sefa'nın ortası. Korner. Korner atışı kullanılacak. Evet, Zonguldak Spor'umuz korner atışını kullanacak derken Sebat Gençlik Spor oyuncuları hala tartışıyor. İlk yarı 6 dakika uzatma ile devam ediyor. Sebat Gençlik ilk yarı bitmiş durumda. Evet. Onur'dan güzel bir pas Enes'e. Kullanabilecek mi? Evet. Orta, kafa topu. Ben Necati'ye hızlı bir pas. Fatih orta derken Taha çevirdi topu elleriyle. Zekeriya atağa kalktı. Orta açtı. Gol. Dakika 70. Zekeriya'nın başlattığı atak ile gol. Mehmet döndü tekrar sol tarafa. Güzel bir orta. Vur. 11 numara Mehmet'in atağı. Vurdu. Top dışarıda. Orta. Gol mü geldi? Şu anda rüzgarlar esmeye başladı. Sebat Spor gol arıyor. Üçün gol geldi. Sebat Spor tekrar gol attı. Üçüncü gol geldi. Sebat Spor'dan Veysel attı. Evet, Zonguldak Spor'umuz Zeki. Bakalım Samet'e atacak mı topu? Samet ortadan buradayım diyor. Kendini belli ediyor. Top Samet'te. Şut ve Samet gol. Evet. Dakika 86. Samet ve maç bitmiş durumda.